Serar Yapım'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio sekizde nasıl video birleştirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce ekrana çıkan şeyleri yaparsanız çok mutlu olurum ve e, yapmayı da unutmayın lütfen. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle hangi videoları birleştirmek istiyorsak e, import medyadan, yani şuradan import medyadan veya böyle benim gibi masa üstüne alarak e, böyle sürükleyerek arkadaşlar şöyle tutalım. Böyle arkadaşlar buraya e, bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya ikisi de geldi. Şimdi en başa hangi videoyu koymak isterseniz e, ben introyu koyacağım. Hemen böyle alıyoruz, track bire yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yani track bire atıyoruz. Ondan sonra buraya böyle geliyor arkadaşlar. Şurayı birleştiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar hangi videoyu seçeceksek o videoda buraya seçip böyle bir e, mouse'umuzun sol tıkına basarak böyle sürükleyip arkadaşlar birleştiriyoruz. İsterseniz izleyelim.
Ela demora.
SERAR Yapım kanalından hepinize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, video birleşti. Şimdi arkadaşlar e, şu önemli bir şeye gelelim. Bunu birleştirdik, yani bütün montajını e, işte birleştirmesini falan yaptık. Peki bunu nasıl kaydedeceğim ve istediğim kalitede nasıl kaydedeceğim derseniz de buradan arkadaşlar Produce and Share var. Burada görmüş olduğunuz gibi buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan buraya tıklıyoruz, bu M P dört with Smart Player yazan yere. Ee, buraya da tıkladıktan sonra buradan istediğiniz e, kaliteyi seçebilirsiniz. yedi yüz yirmi p veya bin seksen p. Bu kalite ayarı arkadaşlar size dediğim gibi e, size kalmış bir şey. E, mesela dört yüz seksen yaparsanız veya işte H D olmasını istiyorsanız arkadaşlar e, bu alttan üçüncüleri seçmeyin. Çünkü bunlar H D. Tabi dört yüz seksen p H D olmuyor bildiğiniz gibi. yedi yüz yirmi p veya bin seksen p H D oluyor. Ama alttan seçerseniz olmaz arkadaşlar. E, bin seksen p'yi seçerseniz e, tabi en fullü, yani en kalitelisi bin seksen p bildiğiniz üzere. Bence arkadaşlar bin seksen p çok kasıyor. Yani arkadaşlar bazılarında kasma imkanı olmaz. Hani bazı arkadaşlarımızda olur, bazı arkadaşlarımızda olmaz. Bence arkadaşlar yedi yüz yirmi p en kalite, yani şey, e, nasıl diyeyim sizlere, yani en ideali bence yedi yüz yirmi p. Çünkü arkadaşlar dört yüz seksen p zaten eski yani. Yani arkadaşlar e, H D bile olmuyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi.
E, bin seksen p'de bazı arkadaşlarımız da kasabilir. O yüzden arkadaşlar siz yine en ideali olan yedi yüz yirmi p'yi tercih edin bana göre, ama yine de size kalmış bir şey. Neyse arkadaşlar, işaretledikten sonra buradan ileri dedikten sonra burada, e, programınıza, yani kaydedeceğiniz dosyanıza ne isim vermek istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben şu an sağladım. Ondan sonra buradan arkadaşlar son dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi rendering video, yani, e, video renderlenme, yani, e, hazırlanıyor, kaydedilmeye başlıyor. Ben şu an kapatacağım. Şöyle kapatalım burayı da. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izleyen herkese ama herkese çok teşekkürler. Eğer daha fazla bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken ekranda çıkan şeyler. Ve arkadaşlar bana video içeriklerinizde yorum olarak belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.